Buraya gelme sebebimiz çok ilginç.
Evet.
Şimdi senin baban müşterisiymiş Hacı Osmanoğlu'nun zeytinyağı fabrikasında.
Ha ha ha.
Ve sen o zamanlar 14 yaşındaymışsın.
Evet.
Koca Seyit'i birebir görmüşsün.
Şimdi ben anladım, siz dinleyin.
Heh. Tamam.
Şimdi ben şimdi esas 1336'lıyım.
Evet.
Yani 92, 93 ne dersen de 92'den aşağı değil.
Hı hı.
O geçti. Bu Koca Seyit 80 sene önce biz şeye gittik. Mektep vardı bu aşağıda şimdiki mektep.
Hı.
Ali Çetinkaya'dı.
Evet.
Yunan'ın hastanesidir orası. Hemen Yunan gitti. Oraya mektebe çevirdiler. 50 çocuktuk biz.
He.
O günkü günde mevcut az. 17 milyon.
Orada okudun.
Orada okudum. Burada bizi Gazi'nin geldiği bir gece kaldığı zaman işe gitti. Zühtü vardı, Balıkesirli Hacı Zühtü müdür. Bizi oraya geçti de resim geçit işte o bir şeyler söyleyecek dinleyin diye.
Karşıladı.
Mustafa Kemal'in geldiğinden bahsediyor.
Evet.
Mustafa Kemal'in evet Gazi'de.
Evet.
Ya da. Bir gece burada yattı Saadettin Bey'in konağında bu konak.
Evet.
Şimdi sabahla hemen iş yaptılar, Koca Seyit'i çağırttılar. O Seyit Onbaşı'yı. Cebinden bir kağıt çıkardı. Oğlum dedi, yazıyor kağıtta, git şubeye dedi, yüksek aylık bağlasınlar sana dedi.
Sen orada görüyor musun bunları?
Abi
Duyuyorsun.
Dinliyor.
Duyuyorsun.
buradan ben
Vay, bak çok
Evet.
buradan ya
önemli ya.
Ya.
ben sana boşuna laf
Vallahi. Vallahi bravo
Biz
söylemiyorum.
Hüseyin amca ya.
televizyonda dinliyoruz.
Ha, divan da iyi yani.
Gerçeği burada.
Maşallah,
Evet evet, çok iyi değil mi?
Da
maşallah hafızan çok.
hayırdır paşam dedi. Ben devlete etimi satmam dedi. Yalnız dedi bana dedi ormanı dedi serbest yapsınlar. Ben nafakamı çıkarım, kereste yaparım. İşte o zaman kereste üzerinde ha, kömür yapmadı o.
Odun yaparım, kömür yaparım.
Hep kereste gitti o adam.
Odunculuk yaptı.
Öyle. Peki efendim işte ben şimdi mektebe gidiyordum.
Yıl kaç? Yıl?
80 sene önce bu iş. 12 yaşındadım ben mektepte çıkmadığımda.
Dur şimdi o zaman ne geliyor biliyor musun?
12, 92.
Kaça geldiğini bilmem galiba galiba.
Bundan 80 çık abi. Demek ki 40, 8, 12, 30.
Hayır, 40 olmaz. 40 olmaz.
30 yıl. 30 30.
30 çık 1932.
32.
1932.
De
32.
1932.
Evet.
hemen işe yaptı. O zaman böyle cep telefonları yok.
Yazdı.
Gazi mahiyeti var burada şeyler falan, jandarma kumandanı Masar Bey vardı. Bir seslendi ona.
Evet.
Hemen dedi gır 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 gır. O zamanki günde telefon yok, gırgıltılan gidiyor. Edremit'ten şef çağırın dedi.
Hmm.
Şef hemen geldi ciple.
Orman şefi.
Şimdi dedi bu adamı gördüm dedi, bu şey dedi.
Koca Seyit'i.
Kocasıydı bu adamı dedi. Bu adam dedi dağları kaldırsa beni görür karşısında dedi.
Buna serbest dedi, diğerlerini de dedi, şeyli, muameleli yaparsınız dedi.
Hmm.
Böyle.
Koca Seyit'e bir serbestlik.
Ha, serbestlik. Peki paşam dedi, sağ ol falan dedi, ellerini öptü. Bakıp duruyoruz biz şimdi. Ama bak ulan önümüzde. O şey de gitti, sabah araba geldi onun eski bir cip miydi, bes miydi, ne arabası vardı Gazi'nin. Biz resim geçit yaptı işte. Şöyle böyle çalışın çocuklar bilmem ne. Uğurladık. Koca Seyit Kereste'ye bizim bir de ötede evimiz vardı, çıkmaz sokak. Burada çıkmaz sokakta sonra açıldı. De oradan kereste getirirdi. İri kadana gibi şey var. De o zaman buralar böyle şeyler değil, paket taş değil, bu taraf şu yoldan öte yanı yok, zeytinlik, bağ bahçe, çamur şeyler.
Hı hı.
Şimdi geliyor bir satı veriyoruz. Tabii bu adam bir kahraman adam. Karı kızan satı veriyor, herkes hürmet ediyor ona. Para mesela 10 lira, 20 lira neyse ne para tuttu. O cuma akşamı gün alıyor o parayı. Kaç para tuttuysa işte komşular hepimiz veriyoruz. Çoluk çocuk. Herkes seviyor yani. Ondan sonra bu gidiyor belediyenin yanında da pazar yeri. O zaman ekim buydu çok geliyor. Herkes ekiyor. Melez alırdı. Bir çivi, bir şinik buğday, bir şinik çavdar, bir şinik darı, bir şinik arpa.
Hayvanlarına bakmak için.
Yok, kendi yiyor.
Kendi yiyor.
Allah Allah. Melez ha. Ha, ha.
Ha, melez derler ona.
Tamam tamam tamam.
Karıştırıyor canım.
Dört şinik, dört şinik olur.
Tamam.
Onu hemen eşeğine sardı. Gitti mi dermenden birkaç tane. Hemen o girdi mi onu dermenci ilkin hürmet eder, onu ödür. Yani hürmet var, hürmet de bu biraz devam etti böyle.
Hürmet varmış yani o zaman. Maşallah iyiymiş ya. Değeri bilmiş yani.
Bizim işte mektepte son çıkma hale falan geldi. 4-5'e geçtik falan. Hastalandı bu adam. Rahatsızlandı buraya geldiğinde bir iki sene sonra rahatsızlandı. 2 sene böyle kerestecilik yaptı falan fevkalade. Rahatsızlandı. Belediye doktoru bakıyor. Mehmet Bey'in pirine o zamanlar pirine bir sene 2 sene duruyor ısıcak. Mehmet Bey fabrikatör adam. Hizmetçisi var Arap Mahmut dayı. Bir kapaklı sepet yemek geliyor. Sabahları akşamdan ne kaldıysa tatlı tuzlu şey neyse getiriyorlar bir torba da ekmek. Ertesi gün onu temizliyor o. Belediye doktoru ilaç veriyor. Bazı iğne içilisi yapıyor. Biz giderdik büyük adam diye. Konuşurdu böyle. İşte ha öyle bir ayazlık almış.
Zatürre olduğu söyleniyor Koca Seyit'in. Mehmet Eybek diyor sağ diyor sizden bahsediyor.
Ha Mehmet, ha.
O bahsediyordu bize diyor, anlatıyordu diyor.
Ha.
Gidin sorun dedi. Koca Seyit'in bir çuvalı bir kolunun altında, diğer çuvalı, zeytin çuvalını bir kolunun altında taşıyordu diyor.
Onu kaldırdı öyle şey etti mi? O zeytin çuvalı 100 kilo geliyor, keten çuvalı.
Evet.
Ha gördün mü onu?
Ha, görmem olur mu?
Ha şimdi o güzel.
Makinede o şeyde.
Bunu gördün yani. Bir çuval bir koltuğun altında, bir çuval bir koltuğun altında.
Ha. Ha, babayı adam kaldırıyor.
Ha kaldırdığını gördün.
Ha, böyle.
Fabrikada çalışmıyor
Yani ikisi...
Ha.
ama
İcap ettim, aldı mı
icap etti mi kaldırıyor.
şeyin yanında, taşların yanında atıveriyor.
He.
Yani sıkan, bak bu biz bunu bulmaya çalışıyoruz.
İşte o önemli. Sırf bunun için geldik.
Bunu anlamaya çalışıyoruz.
İşte efendim, ha, bu Cenab-ı Allah'ın herkese amaline göre, niyetine göre ona da o mertebe vermiş.
Atı veriyor yani.
Ya güç kuvvet.
Herkese şehitlik verir, şu verir, bu verir. İşin başı Cenab-ı Allah.
Buna da güç vermiş.
Evet.
Buna da güç vermiş.
Cenab-ı Allah'a o bağlanmış, onun kalbine göre o mertebe ona verdi. Eğer o adam o günkü günde o işi yapamaydı, İstanbul gittiydi.
Evet evet kesin.
Sen gördün yani böyle bir kolun altına bir tane, bir kolun altına bir tane 100 kilo, 200 kiloyu aynı anda.
Evet, ne 100 kilo, 100 kilo aynı anda al, atıveriyor taşların önüne de.
Şöyle mi diyorsun abi?
Ezmenin olduğu yere.
Bak yanlış şey yapmayalım.
He.
Biz sırf bunun için bir 100 kilo burada 100 kilo burada götürüp atıyor.
Atıveriyor o taşların önünde, taşlı da kürek kürek şey atıyor, taşlar dönüyor,
Ha tamam şimdi. He. Tamam.
Yani
Eziyor.
eziliyor.
Şimdi
bunu ondan başka böyle koltuğun altına alabilen, taşıyabilen yok.
Yok yok, burada koca Ferhat falan bu adam mı? Nerede o adam, imkan yok. O Allah tarafından ona bir vergi bu.
vay be.
Fabrikada çalışmışlığı yok.
Yok yok. Mehmet Bey baktı ona.
Sadece hastayken baktım.
Sadece pirina sıcak diye pirinanın üzerinde yatıyor.
Ha, ya, her şey battaniye falan gelmez, ısıcak zaten. Bir de duman çıkıyor. Bir senede satılıyor o zaman.
Hmm.
Böyle şeyler falan yoktu, makineler yoktu. Konteynerler, monteynerler.
Vay be.
Taşıyacak alet yoktu.
İşte bizim geliş sebebimiz bu biliyor musun
Ha, yoktu böyle.
Sırf
sadece?
Ha, böyle.
kaldırma.
Sadece bu.
İşte bu adamcık Allah rahmet eylesin.
Aldık şimdi onu işte.